Arkadaşlar size bugün boyunca gösterdiğim şeyleri göstereceğim. Ben kalktım arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkayacağım, yemeğimi de yiyeceğim. Ben şimdi yemeğimi yiyorum. Arkadaşlar şimdi ablam bunun içindekini bana okuyacak. Ben de etiketleri yapacağım.
Ali Baba ve altınları bir kısmını eve götürmüş. Sonra eşi altınları tartmak için yengesinden terazini ödünç almış.
Merhaba arkadaşlar. Ablam okudu. Ben de etkinlikleri yapıyorum.
Yazdın mı?
Hadi bakın.
Tamam, biraz benzemiş. Bu hangisine buradan?
Bu.
Evet.
Bu sen sevdiğin. Bu etkinliğimiz bitti. Diğer etkinliğimize geçtik. Evet.
Noktaları birleştiriyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben yatayım o zamana kadar.
Denizci Simbat. Simbat, Bağdat'ta yaşayan fakir bir gençti. Arkadaşlarından borç alarak iş kurdu. Sonra kâr edebilmek için denizlere açıldı.
Ama sen oku. Sen oku, ben geleyim.
20'ye yaklaştı biliyorsunuz.
Bu mısırın etkisini yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
Görünüyor ki bu rakamlar bize Türkiye olarak önlemlerimizi artırmamız gerekiyor. Önlemlere uymak. Artık hepimiz önlemleri biliyoruz. Maske, mesafe, hijyen. Ama bunları nasıl uyabileceğiz?
Bir de buradan çek bakalım çizgiyi.
Toplum farklı kesimleri nasıl uyacak? Bunun bir çalışması içerisindeyiz.
Bir alan ve arazide yürüyerek o noktaya ulaştı ekipler.
Evet, hangisiyle?
Oradaki piknikçiler de uyardı.
O dev.
Biz de bu çalışmayı ekranlara
Evet.
İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. Sürücü Enes A. polise muhabir olduğunu söyleyerek yakasındaki sahte kimliği gösterdi.
Kartı bu.
Yakalanırken olay anı kameraya bakma. Telefonun sahibi ve itfaiyenin çabalarıyla.
1, 2, 3, 4,
Bölümlerde de delikler açıldı.
Yasaklanmasına rağmen dehşete düşüren asker oylama görüntülerinin sonu maalesef gelmiyor.
1, 2,
Megakent'in çeşitli noktalarında toplanan gruplar adeta terörist.
3, 4, 4, 1, 2, 3.
Koronavirüs salgınına rağmen bir araya gelen grup tehlikesi açtı.
Burada var, burada yok şakla.
Evet, işaretle.
Bu görüntülerin sosyal medyada yayılması üzerine polis ekipleri Megakent'in
Buraya mı?
Evet.
altını üstüne getiren grupları yakalamak için çalışma başlattı. Baraj 9,3 kilometre ile Türkiye'nin en uzun gövdesine sahip.
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.